Balıkesir Valiliğindeki bayramlaşmaya Vali Yılmaz Arslan, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Milletvekili Edip Uğur, Tülay Babuşçu, CHP Milletvekilleri Namık Havutça ve Haluk Ahmet Gümüş, MHP Milletvekili Ahmet Duran Bulut, Garnizon Komutanı Tümgeneral Fahri Kır, Belediye Başkanı İsmail Ok, Rektör Mahir Alkan, Adli ve İdari Yargı Başkanları, daire amirleri, siyasi partilerin il ve ilçe başkanlarıyla teşkilat üyeleri, İl Genel Meclis Başkanı ve üyeler, belediye meclis üyeleri, oda başkanları, sivil toplum kuruluşlarının başkan ve üyeleri, işçi ve memur sendika başkan ve üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Bayramlaşma bir saat devam etti ve salonda katılımcılara bir kokteyl verildi.
Onlar istemedi, siz istedi diye.